Merhaba, Özden Karababa ve Deniz Gökçe Gemici'nin birlikte hazırladığı Farklı Zihinler Podcast'a hoş geldiniz. Bu podcast'te ADHD'li çocuk sahibi iki anne olarak tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Bu podcast'imizde tanı almakla ilgili detaylardan bahsedelim demiştik. Nasıl başlayalım?
Sen tanıyı benden önce aldın. İstersen sen Hollanda'da yaşadığın süreçten
Bahsedeyim.
başla.
Biz de biliyorsun, anlatmışım daha önce de böyle okul döneminde bir takım uyumsuzluklar olmaya başlamıştı. Özellikle de yıl sonlarında, işte doğum günlerine yakın ya da yaz tatiline çok yakın zamanlarda çok fazla etkinlik olduğu için oğlumda şey oluyordu, böyle fazla heyecanlanma, kuralları dinlememe, daha böyle uyumsuz davranma gibi şeyler. Ve bununla ilgili biz okuldan da şikayet aldık. Özellikle de ADHD'li çocuklarla ilgili hiçbir fikri olmayan bir hocası vardı o dönemde. Onunla bayağı bir böyle, çünkü çocuğa normal çocuk gibi davrandığı için ve çocuk da uyum sağlayamadığı için sürekli bize şikayet etmeye başladı. Şunu yapmıyor, beni dinlemiyor, odur budur. Ve tamam dedim ben en sonunda, gidelim bir test yaptıralım.
Hı.
Herkes rahatlasın. Ona da söyledim, tamam test yaptıracağız. Ve buradaki süreçte de işte ev doktoruyla konuşuyorsun. Biz test yaptırmak istiyoruz. Kimler var test yapan, onları bir araştırdık. Ve eve yakın bir yerde bu testi yapan bir kurum bulduk. Bizi davet ettiler ve testleri yapmak için böyle birkaç gün ayırdılar sanırım. Ve uzun uzun sorular, işte bir seferinde elektrotlar takarak hani ne kadar hareket ediyor, hiperaktivitesini ölçtüler. Bir seferinde işte konsantrasyonunu ölçtüler vesaire gibi tüm bir şeyi baktılar. Hani ADHD spektrumunu bulmak için tam olarak nesi var diye. En sonunda kombi olduğuna karar verdiler.
Zaten en çok görülen de kombi. Hani sadece işte dürtüsellik kısmı var, işte dikkat eksikliği, hiperaktivite kısmı var.
Evet.
Onların tek tek olanları da var ama en çok olan istatistiki olarak benim hatırladığım kombi olan.
Hı hı. Bu bizi aslında bir anlamda çok rahatlattı. Çünkü hani okulla da açıklayabilmiş olduk. Ha evet, işte bundan dolayı böyle davranıyor. Tabii en başlarda bilmiyorduk ADHD ne demek, ne farkı var diğer çocuklardan. Hani bir tek böyle çok zıplıyor, işte uyumsuz davranıyor, <clears throat> konsantre olamıyor filan mı diye. Halbuki orada hem çocuğa hem bize bir yığın bilgi verdiler. Anne baba olarak bu konuyu öğrenmek çok iyi oldu.
Çocuğun bu konuda bilgilenmesi çok iyi oldu. Niye böyle davrandığını kendisi de biliyor oldu. Ve okulla konuştuk ve okulda ona göre daha böyle rahat davranmaya başladı. Bir sonraki yıl öğretmeniyle konuştuk. Zaten onun da çocukları ADHD'liymiş vesaire. Böylece tanı almak hepimizin çok işine yaradı.
Hı hı.
Ve tanı sonucunda da yavaş yavaş ilaç sürecine geçelim mi dedik. Çünkü konsantrasyon bozukluğundan dolayı derslere, özellikle hoşuna gitmeyen derslere ilgi gösteremiyordu ve notları düşüktü. İlaç konusuna da sıcak baktık biz ve çok yavaş dozlarla ilaca başladık. Söylenilen şey birkaç farklı ilaç olduğu. Eğer bunun ters tepki yaparsa mide bulantısı, uykusuzluk vesaire gibi tepkiler olursa değiştirebiliriz, deneriz dediler. Ama biz böyle çok küçük 15 miligram gibi bir dozla başladık. Tabii ki uyku sürecini ilk başlarda etkiledi. Daha geç uyumaya başladı. Ama mide bulantısı, yeme bozukluğu falan hemen olmadı. Arkasından yavaş yavaş dozu arttırdık ve şu anda 35 miligram kullanıyor. Ama yeme konusu oturdu tekrar. Çünkü iştah kesiyor ilaç.
Hı hı.
Şimdi işte yavaş yavaş artık uyku düzeni de, çünkü o bir dönem çok geç uyumaya başladı ve ekstra melatonin kullandık. Düşük miligram, yani 1 miligram bile kullanmıyorduk. O da işe yaradı ve artık böyle kendi düzenini kurdu. Hani melatonin olmadan uyuyabiliyor, yemeklerini yiyor. Yine de kahvaltısını yapıyor, öğle yemeğini yiyor vesaire. Biz böyle sonuçtan da çok memnun kaldık. Konsantrasyonu çok arttı. O hiç sevmediği derste başarısı yükseldi geçen yıl. Yani o anlamda bizde tanı ve tanının arkasından getirileri oldukça pozitif.
Ben kendi tecrübemi söyleyeyim. Bizim tabii şeyle kusma fobisiyle başladı her şey. Hani ADHD'den falan bahsedilmiyordu. Hiç öyle bir şey yoktu. Hiç öyle bir geri bildirim de almamıştık. Aslında hani genel anksiyete bozukluğu olarak geçiyor şeyde, literatürde ama son yıllarda kendi adını da aldı. Emetofobya diye geçiyor. Bir fobi olarak kendi dalı var artık araştırma yapılan. Bir çocukta var bu. Aslında hani bildiğimiz hani okul kaygısı ile birleşebiliyor da aynı zamanda. İşte sınıfında bir çocuk varmış, biz bilmiyorduk. Onun mide ve bağırsak problemleri olduğu için devamlı hani yanında kova bulunduran bir çocuk.
Ve benim oğlum da bundan etkileniyor tabii. Bizim ama bilgimiz yok. Sadece okul kaygısı olarak bize yansıyor. İşte okula bırakmak çok zor, okulda kendimi güvende hissetmiyorum diyor. Ama ne okul bunun bilgisini verdi bize, ne oğlum anlattı.
Hmm.
Hani bir süre böyle biraz boşlukta kaldık. Yani neden olduğunu anlayamadık. Sonra bu kaygı olayı artınca yani İngiltere'de hemen şey yapma, birini bulamadık. Orada bayağı bir bu konuda sıra var. Ve hemen zaten o okul tatiliydi. İstanbul'a geldiğimizde bir uzmanla görüştük. Ve çok memnun kaldım ben. Zaten onunla ilgili de konuşuruz ileride.
Evet, gerekirse sen o linkleri de verirsin belki de.
E, evet. Onunla işte bu kusma fobisiyle ilgili işte ne yapabiliriz kısmına çalışmaya başladık. Orada tabii gözlemledi oğlumu ve oğlum da ADHD olduğunu düşündüğünü söyledi. Biz orada onu bıraktık çünkü o noktada bizim için önemli olan hani ADHD veya teşhis almak değil, kusma fobisini çözebilmek. Çünkü okul kaygısından dolayı okula gitmeme ya da okula gidip de orada hani derse girememe vesaire öyle sıkıntılarımız oldu. Sonra tabii süreç devam etti. Bir bu bilişsel davranış terapisi aldık.
Hı hı,
BDT dedikleri, İngilizcesi CBT.
hı
E, yani hala onunla uğraşıyoruz. Yani bu aslında kolay gibi görünen ama aslında çok zor olan biri. Piyasada yazılmış kitaplar var bununla ilgili. Bir Amerika ve Kanada kökenli, bir de İngiltere.
hı. Hı.
Ya ben bu kitapların yazarlarıyla bile iletişime geçtim. E, terapi ile alakalı vesaire ve yazarlardan biri mesela 50 küsür yaşında kendisi ancak aşabilmiş bu kusmofobisini. Yani öyle kolay bir şey değil.
Gerçekten. Wow.
Çocukluğundan yani hamilelik geçirmiş, hani o kusma süreçlerinden geçmiş vesaire. En son yani tabii güzel bir örnek değil ama bu yazarda yazar kemoterapi almak zorunda kalmış ve 50 küsür yaşında kemoterapide ancak kusma fobisini yenebilmiş birisi.
Wow. Hı.
Yani tabii biraz belki uç bir örnek ama yani böyle bir örnek de var. Hani öyle küçük küçük görmemek gerekiyor bu şeyi, bu fobiyi.
Evet. Hı hı.
Sonra tabii İngiltere'ye döndük. Hani o doktorumuzla devam ediyoruz hala 2,5 yıldır. Belki de 3,5 oldu. Ama İngiltere'de tabii okulda sıkıntılar yaşamaya başlıyoruz. Tabii Türkiye'den gelen bilgi onlar için çok yeterli olmuyor. Sistemde olması gerekiyor oğlumun bilgilerinin ve orada bir doktorun bir şeyler söylemesi lazım ki resmi yollardan ilerleyelim.
Sonra ben bu yazarlarla konuşmuştum işte hani özellikle kusma fobisiyle ilgili ya bize yararlı olabilecek İngiltere'de bir doktor için onlardan öneri istedim. Onlar da sağ olsunlar verdiler. İşte o şeyle Londra'nın kuzeyinde bir klinikle, Stepping Stone diye bir klinik. Onlarla ilerledik. Biz aslında oraya kusma fobisi için gitmiştik ama biz tabii ki kusma fobisi belki de işte ADHD'nin, yani ADHD'si olan çocukların böyle fobileri, kaygıları vesaire olabiliyor. Yani bunlar beraber ilerliyorlar aslında.
Hı.
Ve böyle olunca bize de işte tanı alma sürecine girmiş olduk otomatik olarak. Ve bizim de ADHD şeyimiz çıktı. İşte ilacı önerdi doktor. Ama bizde yemekle ilgili bir sıkıntı olduğu için kusma fobisinden dolayı biz ilaca başlamak istemedik.
Evet.
Çünkü o süreçte bizim için önemli olan akademik başarı değil, önce yemesini regüle edebilmek.
Hı hı.
Bir süre, yani uzunca bir süre başlamadık o şeye ama tanıyı almak tabii ki çok rahatlattı. Çünkü bu sefer sistemden destek alabiliyorsun, senin de anlattığın gibi. Yani mesela şimdi oğlum ders aralarında hareket molası verebiliyor. Çünkü ADHD'li çocuklara hareket molası öneriyorlar.
Hı hı.
Hani bütün bir ders oturmasın vesaire diye. Bazı çocuklara görmedim ben ama böyle sallanan, hareket eden kol oturması için şey veriyorlar.
Hı
Çünkü bacaklar, kollar vesaire hareket ettirmek ihtiyacı duyabiliyor çocuklar.
hı.
İşte bizimki hareket molası alıp dışarıda mesela 10 dakika koşuyor. İşte o bir enerjisi varsa o enerjisini atıp regüle olup sakinleşip tekrar sınıfa girip dersine devam edebiliyor.
Hı hı.
Bazen mesela dışarıda e, yani sınıfın dışında bazen gürültü oluyor mesela ve rahatsız olabiliyor. İşte kütüphaneye gidebiliyor. Ne bileyim başka bir odada çalışması gereken çalışma yapabiliyor.
Hı.
Yani çok esneklik sağlıyor sistemde öyle bir tanının olması.
Bak, evet.
İlaca başlayalım dedik. Bu senin çünkü geçen senenin sonunda biraz yine okulla ilgili sıkıntılar yaşadık. Belki ilacın yardımı olur diye yaz dönemi okul stresiyle bir araya getirmeyelim diye doktorumuzla konuştuk İstanbul'daki ve şimdi düşük dozda başladık. Tabii bizi çok etkiledi.
Hı.
Çünkü bizde zaten yemek bir problem. Bu da oldukça iştah kesen bir ilaç.
Evet. Hı hı.
Ve uykusuzluk zaten bizde bir problemdi. Üstüne tekrar uykusuzluk. Yani çocuk saat gece 12.30 bir gözleri ilk başladığında açık ve biz çok düşük dozda başladık.
Hı
Yani 5 miligram, 10 miligram, şu anda 15 miligramdayız mesela.
hı. Hı.
Hani ona rağmen çok, evet, etkili.
Bayağı. Evet. Çocuktan çocuğa da bayağı.
Evet, uykuyu biraz daha normalleştirdik. Çünkü vücutta alışıyor sonuçta o ilaca.
Hı hı.
Ama hani yeme konusu bizim için hala bir şey soru işareti. Şimdi mesela kan tahlilleri istedik. İngiltere'deki doktordan dönünce onları yaptıracağım.
Hı hı.
Ve onun sonucuna göre de yani belki biz bir süre ilaca ara verebiliriz.
Hı hı.
Çünkü şimdi bizde öncelik ne? Ona göre hareket etmemiz gerekiyor.
Evet, aynen. Tabii tabii.
Yani kilo zaten ilaç kiloya göre veriliyor.
Hı.
Bizimkinin kilosu daha düşük olduğu için orada onu zorlamadık.
Evet.
Bir de uykusuzluk ve iştah eksikliği çok olunca normalde bizim için 20 önermişti.
Hı hı. Hı.
Ama biz 20'ye çıkmadık. Şimdi 15'te hani devam ediyoruz.
Evet. Yani benim oğlum mesela normalde de güçlü bir çocuk. Hani immün sistemi anlamında vesaire güçlü bir çocuk. O yüzden çabuk geçtik o dönemi.
Benim oğlum zaten hani kilolu değil vesaire, bir de dudakları morarıyordu böyle suya falan girince. O yüzden biraz çekiniyorduk acaba hani ne olabilir diye. Çünkü kan tahlilleri normal çıktı vesaire. O yüzden ben çocuk kardiyoloğuna götürmüştüm oğlum.
Hı hı.
Ama aynı zamanda bu Medikinet kullanıyoruz şimdi şey olarak ilaç olarak. Hani o ADHD ilaçlarını kullanmadan önce çocukları bir çocuk kardiyoloğuna götürmekte fayda var diye bir bilgi paylaşılmıştı. Hani onu da şey yapmak açısından önemli olabilir. Hani bu ilaca başlamadan önce garanti olması açısından hani kalple ilgili bir sorun var mı çocukta?
İyi olabilir. Evet.
Çünkü kalp atışını hızlandırıyor.
Hı,
Ventolin puff da hızlandırıyor. Hani astım ilacı kullananlar da yani bazı ilaçlar hızlandırıyor.
evet.
Garanti olması açısından hani bir çocuk kardiyoloğu görmekte de fayda var.
Hı hı. Evet. Biz de burada şey yaptılar. Genel olarak hani tansiyonunu ölçtüler, kalp atışlarını ölçtüler. Ama bildiğin böyle ufak tefek aletlerle, hani her doktora gittiğinde tansiyon ölçülen aletlerle.
Hı hı.
İşte boy ve kilo indeksini not aldılar. Ve o süreci bunu galiba üç kere tekrarladılar. Bir 3 ay içinde nasıl gelişiyor onu görmek için. Ama onun dışında bize böyle hani kalple ilgili bir şey gidin bakın demediler.
Hı hı.
O yüzden biz de aslında gitmedik.
Bu kardiyologla ilgili olan şey bir de şeyde yazıyor. Hani kitaplar falan paylaşacağız ya. Özlem Sürücü kitabı var ya DEHB ile alakalı.
Hı hı. Evet.
Mesela o kitapta da yazıyordu. Yani orada da okuyunca ben hızlandırdım süreci.
Hmm. Evet, evet, iyi yapmışsın kesinlikle. Kesinlikle önemli yani tut gibi şey, çünkü çocuktan çocuğa çok fark ediyor. Hani tut ki o kalp çarpıntısının fazla olması başka bir şeye dönüştü vesaire.
Evet.
Dikkat etmek lazım. Yani öyle ilacı aldım her şey toz pembe oldu filan değil sonuç olarak.
Evet. Bir sonraki aşamaya geçersek, anne baba olarak sizi nasıl etkiledi?
Tanının alınmış olması.
Evet, arkasından çocuktaki değişimler vesaire.
Hmm. Yani şimdi tanının alınması şu açıdan şey oldu. Çünkü benim oğlum geliyordu, bende bir şey var mı gibi sorular soruyordu. Çünkü İngiltere'de bu çok konuşulan bir şey. İşte kimde eski okulumuzda değil ama şu anda gittiğimiz okulda bu çok, onu o yüzden de seviyoruz okulu. Bu çok hiçbir tabu şeklinde yaklaşılmıyor. Yani herkesin hastalığı çok açık ve net bir şekilde konuşuluyor.
Hı hı.
Koridorda işte Einstein'ın işte şuyu vardı. İşte çok ünlü Dav Pilkey diye bu köpek adam, Dogman kitabının yazarı. Onda ADHD var. İşte bu böyle ünlü olup da ADHD'si, otizmi olanların hepsinin fotoğrafları kapılarda asılı.
Wow,
Çok çocukların hepsi biliyor yani bunu. İşte benim oğlumla da öyle konuşuldu.
süper.
Mesela işte süper ADHD, ADHD süper star şeyleri, yıldızları diye bir sunum gibi bir şey yaptılar.
Hmm,
Onunla konuştular.
wow.
O böyle ara ara söylüyor işte Einstein'da da varmış, böyle yapıyor mesela hani.
Süper.
<laughs> O güzel, o gerçekten güzel oldu.
<laughs> Aa, çok güzel.
Tabii büyük bir ihtimal arkadaş yaklaşımı da daha farklı olabilir.
Evet, çok iyi.
Mesela bana gelip işte gösteriyor mesela onda ADHD varmış, işte onda otizm varmış. Hani o olabilir, hepimizde zaten var bir şeyler şeklinde yaklaşarak onu normalleştirmek şu anda zaten şeyimiz.
Çok iyi. Evet.
Ama gerçekten de öyle zaten hani bu sürece girince insan kendi ailesindekine ya da arkadaşlarına, çevresine bak daha çok bakmaya başlayınca daha büyük bir farkındalık içerisine giriyor.
Hı,
Orada diyorsun ha ya evet bak öyle bir şey vardı ya da insan kendisinde de aynı şeyi görüyor.
kesinlikle. Evet.
Mesela ben üniversiteye giderken, şimdi benim üniversitedeki arkadaşlarım eğer bunu seyrederse hatırlarlar. Çantamda çorapla gezerdim. Çünkü kimsenin evine yalın ayak girmek istemezdim. Kimsenin terliğini de giymek istemezdim.
Hı hı.
Kendi çorabımı taşırdım yaz aylarında.
Hı.
Yani bu üniversiteden sonra geçti ama sonuçta bu da
Evet.
bir takıntı, obsesyon yani, evet, bir takıntı olayı.
Bir obsesiflik gibi. Evet.
Önemli olan yani hepimizde var ama önemli olan hani günlük hayatımızı etkilemeyecek seviyeye indirmek, normal hayatımıza devam edebilmek için hani yollar bulmak.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Ya bir de bunun farkındaysa, özellikle çocukta farkındaysa onu diğerleriyle karşılaştırmıyorsun. Çünkü benim yaşadığım en büyük sorun Bak diğerleri böyle yapmıyor, sen niye yapıyorsun? Hani normal değil gibi bir etiket koymak ve bunun diğerleri tarafından da yapılması. Arkadaşları, işte babası, öğretmeni vesaire ve bu çocukta inanılmaz bir baskı ve yalnızlık yaratıyor. Hani burada benim daha çok derdim hep böyle psikolojik etkisi aslında. O gitgide yalnızlaştırılması, gitgide farklılaştırılması, sen öylesin, sen normal değilsin gibi. Halbuki tanı konulduktan sonra "Bir dakika, onda ADHD var. Hani şudur budur" açıklıyorsun. Bu sefer insanlar başka bir gözle de algılıyor. Yani o benim için çok önemli bir kriterdi tanı aldıktan sonra mesela.
Hani orası şimdi dışarı kısmı da var ama ev kısmı da var gerçekten. Çünkü insan kendisi de sonuçta yani böyle bir yutkunuyorsun tabii ki böyle bir şey aldığında senin de bir alışma sürecin var ister istemez.
Yapıyorsun. Evet.
Her ne kadar alışmış olsan da zor anları oluyor işte hani birikiyor ya o gün içerisinde patlama anında.
Hı hı.
Yani şimdi patlamak istediği için patlamıyor.
Evet.
Patlama ihtiyacı olduğu için patlıyor.
Evet, evet.
Ve o ihtiyacın olduğunu sen kendine söylediğin zaman senin de yaklaşımın. Yani ben mesela oğlumla ben sinirlenerek hiçbir şeyi çözemiyorum. Ya benim sakin kalmam gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Benim alttan almam gerekiyor. Şimdi tanı olunca otomatik olarak sen de kendine şey diyorsun ya ama bunu hani beni sinir etmek için yapmıyor. Hani ya da şey yapmak için yapmıyor.
Hı hı.
Sonuçta yapamadığı için henüz o kısımlar beyninde gelişmediği için olmuş şeyler. Dolayısıyla benim de daha sabırlı olmam gerekiyor diyorsun kendine.
Evet.
Ha, bir kat daha bir sabır şeyi geliyor sana.
Yine de insanız. Yani anne olarak yine de bizim de çok otomatik verdiğimiz tepkiler var.
Tabii ki.
Otomatik hareketler, otomatik düşüncelerimiz var. Hemen bu, bir dakika ya. Çünkü o sinir anında diyelim ki bir konuda tartışıyorsun, direnç var vesaire var ve zaman yok. Ve sen de artık gerilmişsin ve artık alamıyorsun şeyi. Tamam mı? Hani orada bir dakika ya, ADHD'si var işte gibi o mindset, hani orada bir dakika çeviriyorum demek de çok zor. Hani onu gerçekten oturup şey yapmak lazım.
Hmm.
Belki de böyle günlük tutup hani nerelerde biz patlıyoruz, kendi bilincimizi geliştirmemiz de lazım bence. Hani annelere de tavsiye olsun diye söylüyorum. Çünkü hemen de Bir gözlük takıp evet o ADHD'li ne yaparsa eyvallaha da geçemiyorsun yani.
Yo yo, ama zaten yani öyle bir geçiş de yok bence. Çünkü insanlık hali yani, şimdi iş var, yetiştirmem gerekiyor vesaire ve hani hayatın aciliyetleri var. Yani ne bileyim doktora yetişeceksin mesela, randevum var.
Hı hı.
Yani orada uğraşamayacaksın onunla çünkü gecikmek istemiyorsun sonuçta. Hani başka şeylere gecikebilirsin ama bazı şeylere gecikemezsin. Dolayısıyla olacak yani ve bundan dolayı vicdan azabı duymamak da gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Sadece şey yani öyle bir şey olduğunda aramızda öyle bir gerilim olduğunda, bir sıkıntı olduğunda sonrasında geriye dönüp karşılıklı, yani onda da çünkü algı artmaya başlıyor. Mesela hani birbirimizden özür dileme şeklinde. Yani herkes en azından neyin ne olduğunu bildikten sonra böyle şeyler ister istemez yaşanıyor yani.
Hı hı. Evet.
Bundan dolayı da ben kötü anneyim, işte şöyle yaptım, böyle oldum değil.
Evet, oraya da girmemek lazım.
Sadece önüne bak. Önüne bakıp ya evet böyle şeyler oluyor ama bunu nasıl azaltabilirim? Mesela 15 dakika önceden bir şeyleri hatırlatacaksın diyelim ki. Yani hani her seferinde bir strateji geliştiriyorsun.
Hı hı. Evet.
Ya böyle bir olay oldu. Bunu nasıl engel olabilirdim? Ha evet, yine aynı şekilde acele edeceksin ama ona mesela sinyal vereceksin. 15 değil belki 25 dakika önceden diyeceksin ki işte bilmem ne kadar dakika sonra çıkıyoruz.
Hı hı.
15 dakika sonra tekrar atıyorum. Hani onu yaşamamak için ama bu yaşanmayacak anlamına gelmiyor.
Evet, evet, evet.
Ama sadece 10 değil belki 8 yaşanır.
Kesinlikle.
O da bir gelişmedir.
Evet, evet. Yani aslında bir tek çocuk anlamında değil, kendimiz anlamında da çalışmamız gereken çok şey var. Hani o bilinç düzeyini oturttuktan sonra mesela ben kendimi bir yıl öncesiyle karşılaştırdığım zaman çok daha sabırlı buluyorum.
Evet.
Bir yıl öncesinde böyle katlanamadığım, beni böyle sinir eden birçok şeyi şu anda düşünmüyorum bile. Böyle küçücük şeylere kafayı takıyoruz.
Evet.
Böyle kafamızda da mükemmeliyetçilik, bizim olduğumuz gibi olsunlar beklentisi.
Hı hı.
Kafamızda bir yığın kriter var. Aslında oraları da yavaş yavaş açtıkça sen de rahatlıyorsun, çocuk da rahatlıyor. Yani oraları da bence iyi, iyi bir oturtmak lazım. Mesela işte son bir yıldır özellikle okuduğum kitaplar, kendimle uğraşılarım, hani nerelerde patlıyorum ben de, nereleri kaldıramıyorum. Bunlarla uğraştıkça orada bilinç de gelişiyor. Ve şu anda bakıyorum ilişkimiz de rahatladı. Hani bu aradaki sürtüşmeler, direnç çok daha aza inmeye başladı.
Hı hı.
Tabii bu hani hiç olmuyor değil ama tamamen o şeyle önemli. Hani o bilinç düzeyini anne baba olarak, çünkü yetişkin olan biziz. Hani çocuktan direkt her şeyi beklemek değil de ya da hep ona göre taktik geliştirmek değil de önce bir kendimizi de bir sorgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Ben de kesinlikle katılıyorum. <laughs> Bu bir süreç.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs> Bu bir yol.
Süper.
Harika.
O halde bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.